İyi günler arkadaşlar. İlk yardım dersimizin son iki ünitesine gelmiş bulunmaktayız. 7. bölümde kan şekeri düşüklüğünden bahsedeceğiz. Herhangi bir nedenle vücutta glukoz eksildiği zaman ortaya çıkan belirtidir. Kan şekeri düşmesinin nedenleri nelerdir? Şeker hastalığı tedavisine bağlı, uzun egzersizler sonrası, uzun süre aç kalma ve arkadaşlar bağırsak ameliyatı geçirenlerde yemek sonrası kan şekeri düşmesi görülmektedir. Evet, fotoğrafta görüyoruz arkadaşlar. Kan şekeri yüksekliği, terleme, titreme, baş dönmesi, açlık, baş ağrısı, bulanık görme, ağız kuruluğu, aşırı susama, sık sık idrara çıkma, yorgunluk ve uyku hali, mide bulantısı, gece boyunca idrara çıkmak için uyanmak birçok sebebi beraberinde getirmektedir. Kan şekeri aniden düştüğünde korku olur, terleme, hızlı nabız, titreme, aniden acıkma, yorgunluk ve bulantı görülür. Kan şekeri düşüklüğü yavaş ve uzun sürede oluşursa baş ağrısı, görme bozukluğu, uyuşukluk, zayıflık, konuşma güçlüğü, kafa karışıklığı, sarsıntı ve şuur kaybı meydana gelir. Peki kan şekeri düşmesine ilk yardım nasıl olmalıdır? Hastanın ABC'si değerlendirilir. Hastanın bilinci yerinde kusmuyorsa ağızdan şeker, şekerli içecekler verilir. Fazla şekerin bir zararı olmaz. Ayrıca belirtileri fazla şekerden meydana gelmiş ise bile fazladan şeker verilmesi hastanın düşük kan şekeri düzeyinde kalmasından daha az zararlı olacaktır.
Çünkü düşük kan şekeri beyinde ve diğer hayati organlarda kalıcı zararlara neden olabilir. 15-20 dakika belirtiler geçmiyorsa, bilinci yerinde değilse koma pozisyonu verilir ve sağlık kuruluşuna sevk sağlanır. 112 aranarak sağlık kuruluşuna sevki sağlanır. Göğüste kuvvetli ağrı nedenleri nelerdir? Göğüste ağrı nedenleri arasında en sık kalp spazmı ve kalp krizi görülür. Kalp spazmı belirtileri sıkıntı veya nefes darlığı olur. Ağrı hissi genellikle göğüs ortasından başlar, kollara, boyuna, sırta ve çeneye doğru ilerler. Sıklıkla fiziksel hareket, fiziksel zorlanma, heyecan, üzüntü ya da fazla yemek yeme sonucu ortaya çıkar. Kısa sürelidir. Ağrı yaklaşık 5-10 dakika kadar sürer. Ağrı istirahat ile durur. İstirahat halindeyken görülmesi ciddi bir durumu gösterir. Nefes alıp vermekle ağrının şekli ve şiddeti değişmez. Kalp krizi belirtileri. Hasta ciddi bir ölüm korkusu ve yoğun sıkıntı hisseder. Terleme, mide bulantısı, kusma gibi bulgular görülür. Ağrı göğüs ya da mide boşluğunun herhangi bir yerinde, sıklıkla kravat bölgesinde görülür. Omuzlara, boyuna, çeneye ve sol kola yayılır. Süre ve yoğunluk olarak kalp spazmı ağrısına benzemekle birlikte daha şiddetli ve uzun sürelidir. En çok hazımsızlık, gaz sancısı veya gaz ağrısı şeklinde belirti verir ve bu nedenle bu tür rahatsızlıklarla karıştırılır. Nefes alıp vermekle ağrının şekli ve şiddeti değişmez. Göğüs ağrılarında ilk yardım nasıl olmalıdır? Hastanın yaşamsal bulguları kontrol edilir. Yani ABC'sine bakılır. Hasta hemen dinlenmeye alınır, sakinleştirilir, yarı oturur pozisyon verilir, kullandığı ilaçlar varsa almasına yardım edilir. Yardım istenerek 112 sağlık kuruluşuna gitmesi sağlanır. Yol boyunca yaşam bulguları izlenir.
Şimdi arkadaşlar ilk yardımla ilgili çıkmış soruları çözeceğiz.
Kazazedelere baş geri çene yukarı pozisyonu verilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı kusmayı sağlamak, B şıkkı hava yolunu açmak, C şıkkı kalp masajı yapmak, D şıkkı bilinci değerlendirmek. Doğru cevabımız B şıkkı hava yolunu açmak olacaktır. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz, beyin insan vücudundaki hangi sistemin bir parçasıdır? A şıkkı sindirim sistemi, B şıkkı dolaşım sistemi, C şıkkı sinir sistemi, D şıkkı hareket sistemi. Doğru cevabımız C şıkkı sinir sistemi olacaktır arkadaşlar. Kısa bir bilgi vermek istiyorum. Kısa bir bilgi vermek istiyorum. Sınavda çıkabilir. Sinir sistemi beyin, beyincik, omurilik, omurilik soğandan oluşur. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi burkulma belirtilerinden biri değildir? Burada değildir diyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Şıklarımıza bakalım. A şıkkı şişlik, B şıkkı kızarma, C şıkkı işlev kaybı, D şıkkı hareket ile azalan ağrı. Değildir dediği için doğru cevabımız D şıkkıdır. Hareket ile azalan ağrıdır. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz, bir travma sonucu deri veya mukozanın bütünlüğünün bozulmasına ne ad verilir? A şıkkı şok, B şıkkı yara, C şıkkı koma, D şıkkı tıkanma. Deri veya mukozanın bütünlüğünün bozulmasına yara denir arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Devam ediyoruz. Beşinci sorumuz, kaza. Devam ediyoruz.
Beşinci sorumuz, kazazedelerde görülen kırık ve ezilmeler hangi sistemi ilgilendiren bir konudur? A şıkkı sindirim sistemi, B şıkkı dolaşım sistemi, C şıkkı hareket sistemi, D şıkkı boşaltım sistemi. Kırık ve ezilmeler hareket sistemini ilgilendiren bir konudur arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Devam ediyoruz. Altıncı sorumuz, beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşan kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne ad verilir? A şıkkı koma, B şıkkı bayılma, C şıkkı sara krizi, D şıkkı ateşli havale. Kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına bayılma deriz arkadaşlar. Altıncı sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Devam. Görülen kırık ve ezilmeler hangi sistemi ilgilendiren bir konudur? A şıkkı sindirim sistemi, B şıkkı dolaşım sistemi, C şıkkı hareket sistemi, D şıkkı boşaltım sistemi. Kırık ve ezilmeler hareket sistemini ilgilendiren bir konudur arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Devam ediyoruz. Altıncı sorumuz, beyne giden kan akışının azalması sonucu oluşan kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına ne ad verilir? A şıkkı koma, B şıkkı bayılma, C şıkkı sara krizi, D şıkkı ateşli havale. Kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına bayılma deriz arkadaşlar. Altıncı sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 7. sorumuza geldik. Resimli bir sorudur. Sorumuzu okuyalım. Resimde görülen pozisyon aşağıdaki durumların hangisinde uygulanır? A şıkkı sara krizi, D şıkkı ateşli havale. Kısa süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına bayılma deriz arkadaşlar. 6. sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, 7. sorumuza geldik. Resimli bir sorudur. Sorumuzu okuyalım. Resimde görülen pozisyon aşağıdaki durumların hangisinde uygulanır? A şıkkı şok, B şıkkı koma, C şıkkı tam tıkanma, D şıkkı omurga yaralanması. Resimde görülen pozisyon arkadaşlar koma durumunda uygulanır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Devam ediyoruz. 8. sorumuz, akciğerler vücudumuzdaki hangi sistemde yer alır? A şıkkı solunum sistemi, B şıkkı hareket sistemi, C şıkkı sinir sistemi, D şıkkı boşaltım sistemi. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Akciğerler solunum sisteminde yer alır arkadaşlar. Devam ediyoruz. 9 süreli yüzeysel ve geçici bilinç kaybına bayılma deriz arkadaşlar. 6. sorumuzun cevabı B.
Evet arkadaşlar, bir ara veriyoruz. Tekrar aradan sonra görüşmek üzere.